2019, 2020, 2021, 2022 yılları faaliyet raporunu kısaca özetleyecek olursak, hiçbir çiftçimizin derdini dinlemeden ve onun derdine çözüm bulmak için çaba sarf etmeden geri çevirmedik. Odamıza ziyarete gelen ya da herhangi bir iş için gelen çiftçilerimize yöneticiler ve personeller olarak gerekli misafirperverliği, ilgi alakayı eksik etmedik. İşlemlerini ivedilikle yapmaya çalıştık. Çiftçilerimizin odamıza geldiklerinde kendi evlerine gelmiş gibi hissettirmeye çalıştık. Çünkü biliyorduk ki Adapazarı Ziraat Odası sahibi patronlarımız, Genel Başkanımızın da bu yöndeki tüm Türkiye'deki odalara olan, odaların gerçek sahibi ve patronu olan çiftçilerimizdir. Layık olduğu değeri ve saygıyı gösterin, hissettirin şeklindeki talimatlarının da gereğini de yerine getirdik. Belirli aralıklarla yönetim kurulu üyelerimiz, meclis kurulu üyelerimiz ve personellerimiz ile mahalle ziyaretlerinde bulunduk. Bu ziyaretlerde odamızın son durumu, üyelerimizin ve üyelerimizin acı günlerinde ve güzel günlerinde yöneticiler ve personellerimiz olarak çiftçilerimizin yanında olmaya çalıştık. Çiftçilerimizin kederleriyle kederlendik. Mutlu günlerinde biz de mutlu olduk. Bilgilendirmelerimizi toplu mesaj yoluyla ulaştırmanın yanında sosyal medya araçlarıyla da duyurmaya çalıştık. Buradan ilimizin basınında görevli arkadaşlara teşekkür etmek istiyorum. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'yi ve Serdivan Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar'ı Aralık Mahallesi Muhtarımız Mustafa Karabaşoğlu ile birlikte araziyi gezdirerek bizzat arazide inceledik. Bunun sonucunda gerekli kanal temizlikleri ve motopomp kurulumu yapıldı. İlçemiz sınırları içerisinde pandemi döneminde zirai aletler sanayisinin çiftçilerimizin ihtiyaçlarını karşılaması için açık tutulmasını ve ilimizde 200'e yakın biçerdüver ülkemiz tarımı için çevre illere gidişleri Sayın Valimizden aldığımız izinlerle sağlanmıştır.